Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere izleyene özel kahve falı yorumlayacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kalbinizden geçen tüm dileklerin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçiyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet aldım ve kahve falı yorumuma geçiyorum. Bu falımı istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zamansız zamana niyet aldım. Haydi bakalım. Başlayalım. Açıyorum arkadaşlar. Bugün falınız açılmıyor arkadaşlarım. <laughs> Nedense. Evet arkadaşlar, e, dört tane dileğiniz var burada, kabul olacak. E, masanın üzerine de sıçradı arkadaşlar. iki tane, o da kabul olacak. Haydi bakalım. Bayağı bir dileğiniz var galiba. Evet arkadaşlar, fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Evet. Güzel, temiz bir fal çıkmış. Haydi bakalım. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. İyice bir bakayım da önce. Öyle anlatayım. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk gördüğüm yerden başlıyorum sizler için. İlk gördüğüm şey arkadaşlar, sizlerin aklınızın, kalbinizin çok karışık olduğu. Yani aklın ve kalbin çok karışık. Kendini arıyorsun, yani kendi özünü arıyorsun. Kendini bulamıyorsun. Kaybolmuşluk hissi içindesin. Kendini iyi hissetmiyor ve yalnız hissediyorsun. Olmak istediğin yerde değilsin. Kendi iç dünyanda savaşıyorsun, direniyorsun her şeye. Yani bu duygulardan çıkmak için savaşıyorsun. Duygusallık ve mantık arasında gidip geliyorsun. Duyguların seni yoruyor. Yaşadığın olaylar seni aşırı duygusal yapmış. Kimseye belli etmesen de iç dünyanda canın yanıyor. Yani burada duygularının seni ele geçirdiğini görüyorum. Ama merak etme, sonunda kendini bulacaksın. Yavaş yavaş kendini bulacak ve hayata yeniden sımsıkı sarılacağın gözüküyor. Yani burada gördüğüm arkadaşlar, güçleneceksiniz ve artık sen değişeceksin. Yani sizler değişeceksiniz arkadaşlar. Eskisinden de iyi olacaksınız. Ama bu değişimle de sizleri kimse tanıyamayacak. Çünkü artık kimseye eyvallahınız olmayacak. Çünkü arkadaşlar sizler nedense artık kimseye olduğundan fazla değer vermeyeceksiniz. Sizin en büyük hatanız da buymuş zaten. Gördüğü, gördüğüm kadarıyla. Senin en büyük hatan, yara aldığın şey bu gözüküyor.
Yani sizler insanlara fazla değer verdiğinizden dolayı, olduğundan fazla değer verdiğinizden dolayı insanlar arkadaşlar e, nasıl anlatılır o? Yani insanlar sizin verdiğiniz değere karşılık nankörlük yapmışlar. Yani demek istediğim bu. Artık kimseye eyvallahınız olmayacak. E, artık kimseye olduğundan fazla değer vermeyeceksiniz. Sizler fazlasıyla değişeceksiniz. E, artık e, burada görünen o. Çünkü insanlar sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki aklınız, kalbiniz çok karışık olarak gözüküyor. Yani burada anlatmak istediğim arkadaşlar, kimseniz, kimseye artık eyvallahınız olmayacak. Bu çok güzel bir şey. Çünkü fazla değer vermişsiniz insanlara. Fazla değer başını yere eğer diye bir söz var arkadaşlarım. Sizler tam da bunu yaşamışsınız. Yani bundan dolayı da kalbiniz, aklınız çok karışık. Ya kendinizi arıyorsunuz ama bir türlü kendinizi bulamıyorsunuz. Duyguyla mantık arasında kalmışsınız. Yani bayağı bir savaşıyorsunuz, bayağı bir direniyorsunuz. Yani e, duygularınızı kimseye belli edemiyorsunuz. Kimseyle dertleşemiyorsunuz. Kimseye derdinizi anlatamıyorsunuz. O kadar yorulmuşsunuz ki. Yani şu an sanki bir savaş halindesiniz aklınız ve kalbinizle olarak gözükmüş arkadaşlar burası. Başka bir şey var mı bakalım. Gerçekten o kadar çok savaşmışsınız ki. Yani bayağı bir uzun süredir, hatta bak burada gözüken e, bayağı bir uzun süredir bu iç savaşı yaşıyor gibisiniz. Ama merak etmeyin diyorum ya, ama şöyle de bir şey var. İnsanların da bu işine gelmeyecek arkadaşlar. Sizin e, değişmeniz insanların işine gelmeyecek. Ya ne oldu buna? Yani bu nasıl değişti? Bu böyle bir insan değildi. Ne oldu buna da değişti böyle diyecekler. Ama desinler arkadaşlar, siz bildiğiniz yolda ilerleyin. Çünkü burada dedim ya, bayağı bir yara almışsınız. İnsanlara fazla değer verdiğiniz için, insanlara olduğundan fazla değer verdiğiniz için, hep böyle iyilik, iyiliğiniz karşılığında nankörlük gördüğünüz için fazlasıyla yara almışsınız. Sizin en büyük hatanız da bu olmuş zaten. Sizi yoran şeyler de bu olmuş. Yani burada gördüğüm, bakın şu tarafta da, yani bu bugünkü falınız hep bağlantılı çıkmış arkadaşlar. Bak burası aydınlık ama çok güzel günler de geliyor sizler için. Bak şurayı anlatayım. Burada da gözüken neyi biliyor musunuz? Sizler bulanık görüyorsunuz ama arkadaşlar ben görüyorum şu tarafı.
Bakın arkadaşlar, burada da gözüken şu. Sizler ailenizde aynı şeyi uygulamışsınız. Çevrenizde aynı şeyi uygulamışsınız. Yani aşk hayatınızda aynı şeyi, iş hayatınızda aynı şeyi uygulamışsınız. Bakın burada gözüken evlilik hayatınızda eşinize fazla değer vermişsiniz. Ee, o insan o değere layık mı? Yani değil gibi gözüküyor. Bana kızmayın arkadaşlar ama evliliğinizde de aynı şeyi uygulamışsınız. Aşk ilişkinizde de aynı şekilde. Yani değmeyecek insanlara değer vermişsiniz. İş hayatınızda da öyle. Yani e, iş arkadaşlarınıza de fazla değer vermişsiniz. Belki bütün işleri siz yaptınız. O insanlar rahat bir şekilde oturdu. Yani sen yapma ben yapayım, sen yorulma ben koşayım şu işleri dediniz belki. Orada da yorulmuşluklarınız var çünkü. Yani evliliğinizde, aşk hayatınızda, iş hayatınızda, sosyal çevrenizde hep olduğundan fazla değer vermişsiniz insanlara ve bu değer sonucunda da yara aldığınız gözüküyor. Ama artık sizler silkelenip toparlanacağınız gözüküyor ve artık hiç kimseye ne evlilikte, ne aşkta, ne iş hayatında, ne sosyal çevrede artık ben değişeceğim. Benim değişme vaktim geldi. Bu insanlar bana hep iyiliğim karşısında nankörlük yaptılar. Artık benim değişme zamanım geldi diyeceksiniz. Çünkü o kadar çok yorulmuş, o kadar çok yara almışsınız ki. İnsanlar sizi incitmiş, kırmış. Yani affedersiniz üstünüze kadar çıkmışlar arkadaşlar. Yani başınızın üstüne kadar çıkmışlar. Sizi bunaltmışlar. O kadar yormuşlar ki. Siz yani düşünsenize, sizler şu an iç dünyanızda bu insanlar yüzünden savaş halindesiniz. Aklınız mı yoksa kalbiniz mi? Seçim de yapamıyorsunuz şu anki durumda. Ama ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş kendinize geleceksiniz. Kendi özünüze döneceksiniz. Kendinizi bulacaksınız. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Artık olmak istediğim yerdeyim. Ben tam da buyum işte. Bu saatten sonra kimseye iyilik de yapmıyorum. Kimseye olduğundan fazla değer de vermiyorum. Ben çünkü iyilik karşısında hep nankörlük gördüm. Artık bu saatten sonra kimseye eyvallahım yok diyeceksiniz ve değişeceksiniz. Ama bu değişiminiz de bazı kişilerin, çevrenizdeki kişilerin, onun bunun hiç de hoşuna gitmeyecek. Niye? İşine gelmiyor çünkü. Yani eski e, Ahmet nerede, eski Fatma nerede gibi. Ama çok güzel bir değişim olacak sizin için. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizler artık kendi değerinizin farkında olacaksınız. Özgüveniniz yükselecek. Hayata bakış açınız değişecek. Yenileneceksiniz, tazeleneceksiniz. Ruhunuz güzelleşecek. Artık tam da olmak istediğiniz yerde olacaksınız. O insanlar var ya, o insanlar artık sizlerin e, üzemeyecekler, incitemeyecekler, kıramayacaklar. Çünkü sizler buna izin vermeyeceksiniz. Öyle bir kendinize kalkan oluşturacaksınız ki arkadaşlar, Ve kimse sizin yanınıza dahi yaklaşamayacak. Sizinle konuşurken iki düşünecekler, bir söyleyecekler. Çünkü sizlerden çekinecekler. Sizler tavrınızı öyle bir koyacaksınız ki artık insanlar sizinle konuşmak için böyle, yani nasıl anlatayım? Ee, ne konuşacağını iyice düşünecekler, öyle konuşacaklar. Çünkü artık canınıza tak etmiş arkadaşlar. Yani bu kadar ruhsal bunalımlısınız ki. Yani fazlasıyla bakın burada da e, insanlarla savaş halinde olduğunuz gözüküyor. Fazlasıyla insanlarla savaş halindesiniz. Çünkü gerçekten bakın elinizde avucunuzda ne varsa vermişsiniz arkadaşlar. Yani maddi olarak vermişsiniz. Bakın burada gözüken de alt tarafta o. Maddi olarak yap-, yapmışsınız. Manevi olarak yapmışsınız. İnsanlar değerinizi bilmemiş. Kendinizden o kadar ödün vermişsiniz ki, kendi, o kadar çok fedakarlık yapmışsınız ki insanlar bunun kıymetini bilememişler. Yani o kadar sizi yormuşlar ki, yani sanki yapmışsınız yapmışsınız <clears throat> yapmasaydın der gibiler arkadaşlar. Yani o kadar havalanmış ki karşıdaki insanlar, o kadar egolu ki, o kadar kötü ki, yani sizlerin o kadar çabaladığı şeyleri hiçe saymışlar. Sizler bundan dolayı yara almışsınız. Bakın burada gerçekten kendinizi bulamıyorsunuz ya. Bakıyorum şöyle fincanınıza, yani şu taraf temiz, çok güzel. Orayı en son anlatacağım. Yani şurada baktığım ruhsal bunalımlarınız var. Burada baktığım, yani sizler görüyor musunuz arkadaşlar? Burada baktığım çoğunlukla diyorum ya, kendinizi bulamıyorsunuz. Sonrasında gerçekten yani iyiliğe karşı nankörlük yapan insanlar, yani bayağı bir kötü çıkmış. Yani ruhsal durumunuz çok kötü ama değişeceksiniz. Onların işine gelmeyecek işte. Ama yapın arkadaşlar, değişin. Çünkü artık yani kendinizin kıymetinizi bileceksiniz. Bak bu çok güzel bir şey. Özgüveniniz tavan yapacak, yerine gelecek. Yıldızınız parlayacak. Onların işte gelmeyecek, gelmese de gelmesin. Boş verin. Sizler yeter ki kendi değerinizi bilin. Kendi kıymetinizi bilin. Sonra diğer insanlar. Yaparsanız o size kalmış, yapmazsanız da daha iyi olur aslında. Kimseye yaranılmıyor çünkü bu devirde. Bakın arkadaşlar, dedim ya şurası çok güzel çıkmış diye. Bakın burada küçük küçük kısmetleriniz var. Güzel güzel telefon haberleriniz var. Yani size kısmetli işler var. O kadar güzel çıkmış ki burası, sizler göremiyorsunuz ama arkadaşlar. Ha, burada gerçekten küçük küçük kısmetler gözüküyor. Kuşlarınız var, yıldızlarınız var, işaretler çok güzel. Hayatınız sizin bu değişiminizle çok güzelleşecek. Önünüz aydınlık arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, üzülmeyin de. Şuraya bir bakayım arkadaşlar ben iyice bir. Şöyle bir çeksem. Tamam.
Bakın burası da tertemiz. Hatta, hatta alt tarafta bak yine kısmetleriniz var. Küçük küçük. Onlar çok güzel ama bulanık görüyorsunuz herhalde. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Şu en alt tarafta da kısmetleriniz var arkadaşlar. Yavaş yavaş değil, hızlı olacak üç tane kısmetiniz var. Diğerleri yavaş yavaştı şuradakiler ama alt taraftakiler hızlı bir şekilde olacak. Kısmetleriniz çok güzel. Bakın burada da zaten zor açıldı aslında. Zor açılması sebebi e, sizlerin birazcık yoğun duygular içinde olmanız. Yani biraz kafanızın karışık olması. Bazı şeylerde zorlandığınızdan dolayı zor açılmalar oluyor fincanımızda. Şimdi bakın kısmetleriniz de var burada. Allah, elime döktüm. Neyse olsun bakalım. Hasta olunca arkadaşlar ellerim çok titriyor bugünlerde. Kusura bakmayın, döktüm. İşte hastalık. En önemli şey sağlık arkadaşlar gerçekten. Yani ben bir aydır iyileşemiyorum. Sesimi de kaybetmeye başladım. Hiç iyi değilim aslında. En önemli şey sağlık arkadaşlar. Her şey boş. Sağlık en önemli şey. Bakın arkadaşlar, tabağımız bu şekilde. Sizler de bakın, ben de bir bakayım. Gerçekten tabağınız da çok güzel çıkmış bugün. Kısmetleriniz var. iki üç tanesi büyük, hatta üç tanesi büyük, iki tanesi küçük olarak güzel kısmetleriniz var. Sonrasında ağacınız var, ferahlayacaksınız. Çok güzel. Renginiz sarı çıkmış arkadaşlar ve yeşil çıkmış. Çok güzel. Huzur gelecek arkadaşlar sizlere ve başarı üzerine başarı sergileyeceksiniz. Yani baş, e, yükseleceksiniz. Aydınlık günler geliyor. Karanlıktan aydınlığa çıkacağınız günler geliyor. Çok güzel günler gelecek arkadaşlar. Demek ki sizin değişiminizle bayağı bir güzelleşecek hayatınız İnşallah. Bakın şu tarafta da zaten insanlar size öyle bir bakacak ki. Yani gerçekten ya buna ne oldu? Ya buna ne oldu da bu insan böyle değişti? Allah Allah diyecek. Gerçekten bayağı bir değişeceksiniz. Dış görünüşünüzde de arkadaşlar e, yenilenme olacak, değişim olacak. E, sanki bugünlerde sizler kendinizi topladıktan sonra, çünkü çok az bir zaman gözüküyor. Burada kendinizi yenileyeceksiniz. Tabağınızda da çıkmış. Yani dış görünüşünüzde yenilenmeler olacak. Yani dış görünüşünüzde değişiklikler yapabilirsiniz. Burada gözüken o çünkü. E belki saçınızın rengini değiştireceksiniz. Belki kılık kıyafetinizi bilmiyorum artık. Belki gözünüze lens alacaksınız. Yani sizin içiniz de değişecek, dışınız da değişecek arkadaşlar.
Yani çok güzel değişimler sizi bekliyor. Bunu mutlaka yapın. Falınız çünkü çok güzel çıkmış bakın. Hayatınız değişecek arkadaşlar. Fazlasıyla hayatınız değişiyor. Renginiz de çok güzel dediğim gibi. Sarı zaten e, karanlıktan aydınlığa çıkmaktır arkadaşlar. Yani yükseleceksiniz, başarıdan başarıya koşacaksınız. Huzura kavuşacaksınız. Her şey çok güzel olacak. Yeter ki sizler değişmeye çalışın arkadaşlarım. Kendinizi bulmaya çalışın. Bulacağınız da gözüküyor zaten. Ağaçlar, ağaçınız, ağacınız var arkadaşlar. Ferahlayacağınız döneme giriyorsunuz. Bakın çok güzel ata da binmişsiniz. Muradınızı alıyorsunuz. Muradınız neyse onda olacaksınız. Güzel güzel yollarınız açılıyor. Yani güzel güzel yollar var arkadaşlar önünüzde gerçekten. Maşallah maşallah maşallah. Çok güzel çıkınca ben de mutlu oluyorum sizler adına. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Ee, gördüğüm kadarıyla e, sizin iş hayatınızda birazcık sıkıntılar var gibi. Yani iş arkadaşlarınızla birazcık sorunlar mı yaşıyorsunuz bilmiyorum ama e, iş hayatınızda arkadaşlarınızla bir takım sıkıntılar çıkmış. Yani sizleri işten soğutan e, arkadaşlarınız var. İki tane arkadaş gözüküyor orada. O yüzden söyledim. İki kişi var orada. İki kişiden dolayı işinizden bile soğumuşsunuz. Yani iş hayatınızda bayağı bir gerginlikler var. Yani biraz sıkıntılar var gibi de gözüküyor. İş hayatı biraz sıkıntılı gibi. Arkadaşlardan dolayı galiba o da öyle çıkmış. Ama gerçekten çok güzel olacak. Bir de arkadaşlar birini çok düşünüyorsunuz ya. Aşk olarak birini çok düşünüyorsunuz. Ee, adında E harfi var. Soyadında arkadaşlar bakayım. Soyadında da A var, gözüküyor arkadaşlar. Yani isminde, isminin içinde E harfi var. Soyadında da A harfi var arkadaşlar. Bu kişiyi fazlasıyla düşünüyorsunuz aşk olarak. Bayağı bir bekliyorsunuz gibi de çıkmış orası. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ailenizde problemler de yaşıyorsunuz ama o problemler e, son buluyor gibi gözüküyor burada. Sanki üzerinizde bir ağırlık var ailecek. Yani öyle de çıkmış. Sağlık olarak da sadece baş ağrıları gözüküyor burada. Evet, sadece baş ağrıları var. O da stresten galiba sizlerde. Çünkü bayağı bir düşünür vaziyettesiniz o yüzden.
Başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten çevrenizdeki insanlara çok dikkat edin, oldu mu? Yani sizleri bu zamana kadar sanki birazcık kullanmışlar gibi. Yani kullanmışlar tabiri iyi olmadı ama ya sanki böyle sizlerden hep almışlar arkadaşlar. Yani verme değil de hep alma. E sizler de buna izin vermişsiniz zaten. E bundan dolayı da şimdi onların işine gelmeyecek. Bak orada da gözüktü. Şimdi arkadaşlar hep böyle yani verici olmuşsunuz. Alıcı olmamışsınız. Bundan da çok yer almışsınız arkadaşlar. Bence alma verme dengesini kursaydınız belki daha iyi olacaktı sizler için. Ama şimdi gerçekten öyle bir değişeceksiniz ki ruhen değişeceksiniz. İşte karakter olarak hem de dış görünüşünüzde. İnsanlar size çok kıskanacak, imrenecek. Sizlerle konuşurken düşünerek konuşacak artık. Yani öyle bir yere geleceksiniz ki yükselme de var zaten. Yani hayatınızda her anlamda yükseleceğiniz gözüküyor. Yani hayatınızda böyle güzellikler olacak, güzel gelişmeler yaşanacak, kısmetleriniz var. Muradınız neyse onu alacaksınız. Çünkü bir tane muradınız çıkmış orada, göstermiştim biraz önce. Muradınız vardı arkadaşlar. Muradınızı da alıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Çünkü uzun zamandır bekliyormuşsunuz. Yani bir tane dileğiniz gözüküyor. O dilek de o kadar güçlü bir şekilde gözüküyor ki muradınızı alıyorsunuz. Çünkü uzun zamandan beri beklemişsiniz bu muradınızı arkadaşlar. Ama sevinç gözyaşları da var. Mutlu olacağınıza işaret. Hadi bakalım. İzleyene özel kahve falımı sonlandırdım. Arkadaşlarım için kötüler olmasın, iyiler olsun diyerek falımı sonlandırdım arkadaşlar. Kusura bakmayın, buraya biraz döküldü, elim titredi arkadaşlar hasta olduğumdan dolayı. Evet arkadaşlar, inşallah izleyene özel kahve falımı beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın, oldu mu? Allah'a emanet ediyorum sizleri. Başta sağlıkla kalın. Gerçekten başta sağlıkla kalın arkadaşlar. Her şeyin başı sağlık. Sağlık çok önemlidir arkadaşlar. Dikkat edin kendinize, oldu mu? Allah'a emanet ediyorum sizlere. Başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu arkadaşlarım? Hadi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.